Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bana çok sorulan bir soru var. Xiaomi'nin yeni işlemcisi, açıkçası Surge S birin devamı diyebileceğimiz Xring sıfır bir isminde arkadaşlar bir işlemci ortaya çıktı ve birçok insan da bana bunu sordu. Abi yeni işlemciyle ilgili ne diyorsun? Ne söyleyeceksin? E, bununla ilgili bir video gelecek mi? Hangi telefonlarda kullanılacak falan diyen çok fazla insan oldu ama mesela şu soruyu soran hiç kimse olmadı. Bence e, buradaki en önemli soru bu. Yani işlemcinin çekirdeklerinden, çekirdek mimarisinden, saat hızından falan daha önemli olan şey bence soru şu. Yani sekiz yıldan beri işlemci geliştirmeyen firmaya abi ne oldu da birden işlemci geliştirmeye karar verdi? Bence bu hikayedeki en önemli soru bu. Gelin hem işlemcinin detaylarına bakalım hem de geçmişte neler yaşanmış şöyle bir Xiaomi tarihçesinde karıştıralım.
这就是我们介绍的澎湃的 S 一，就是我们量产的这个呃澎湃的 S 一，大家看得见吗？看不见，我拿出来大家看吧。他们告诉我这个不要搞丢了，说这一片十亿人民币。
Öncelikle işlemcinin isminden biraz bahsedelim. X-Ring demek X yüzüğü diyebiliriz. Belki öyle çeviririz. Ring yüzük demek biliyorsunuz. Ve aslında buradaki X arkadaşlar Çin'in en önemli hanedanlarından bir tanesi olan, hanlarından bir tanesi olan ya da imparatorlarından bir tanesi olan diyelim. Şuan Han'ın ismini alıyor. Şuan ismindeki bu han milattan önce yetmiş dört ve milattan önce kırk sekiz yılları aralığında Çin'in hanedanı olarak görev yapıyor. Ve açıkçası o dönemde Çin o kadar büyük bir gelişme gösteriyor ki en parlak dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Ve bulunduğu konumda mutlak bir süper güç olarak ortaya çıkıyor ki Çin İmparatorluğu'nun en önemli zamanlarının da askeri anlamda yaşanmasını sağlıyor. İmparator şu an Çin için çok ama çok değerli çünkü Çin'de arkadaşlar dört tane imparatorun ismi tapınaklara verilmiş durumda. İşte bu imparatorlardan bir tanesi de Şuan Han oluyor. O yüzden isim X yüzüğü yani Şuan yüzüğü olarak geçiyor. Baktığınızda Çinler için çok ama çok önemli ve çok özel bir isim olarak görünüyor. Sondaki sıfır bir ise takdir edersiniz ki birinci nesil işlemci anlamına geliyor. Bundan sonra muhtemelen bu rakam sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört diye devam edecektir diye düşünüyorum. Ta ki Amerika yasakları gelene kadar. Neyse bu konuya biraz sonra değineceğiz. İşlemcinin özelliklerinden bahsedeceğim ama işlemcinin özelliklerinden bahsetmeden evvel az önce girişte sorduğum sorunun gelin cevabını arayalım. Xiaomi iki bin on yedi yılında hatırlayacaksınız ilk nesil Surge S bir isminde yeni nesil bir işlemci bizlere tanıtmıştı. Aslında o dönem için kesinlikle fena bir işlemci değildi. on nanometre üretim sürecine sahip bir işlemciydi ve grafik tarafında da rakiplere göre daha iyi performanslar ortaya koyabiliyordu. Yani gelecek için umut veren bir işlemciydi dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. O dönemde Surge S bir ismindeki arkadaşlar bu işlemci sadece tek bir telefonda kullanılmıştı. Xiaomi Mi beş C. Fakat yanlış hatırlamıyorsam bu telefon sadece Çin'e özel satılmıştı. Çin'den gelen bilgilere göre bu işlemciyi kullanacak, yani yeni nesil arkadaşlar Xring bir işlemcisini kullanacak olan telefon da yine Çin'e özel olacak. Yani Xiaomi Amerika korkusundan dolayı bence bu işlemciyi globalde asla satışa sunmayacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Peki Xiaomi bu işlemciyi niye geliştirdi? iki bin on yedi yılından iki bin yirmi beş yılına gelene kadar sekiz yıl boyunca işlemci geliştirmeyen üretici neden birden milyar dolarlarca yatırım yaparak bir işlemci üretmeye karar verdi? Bunun sebebi aslında çok basit. Şu anda da gördüğünüz gibi sarı kafa. Sevgili Mehmet Güler kardeşim de bunu bana yaptı, gönderdi. Tuvalet fırçası koymak için arkadaşlar böyle bir şey yaptı. Buna da tuvalet fırçası koyamadım ama önümüzdeki günlerde koyacağım. Mehmet Güler kardeşime de buradan teşekkürler, sevgiler. Şimdi Trump'ı kenara koyalım ve açıkçası yolumuza devam edelim. Tabii ki bu sekiz senelik süre zarfı içinde dediğim gibi Xiaomi'nin yani bir işlemci geliştirememesinin en büyük sebebi Huawei'in başına gelenlerden tabii onların başına aynı şeyin gelmemesi. Çünkü Huawei bu başına gelenlerden mükemmel bir şekilde çıktı. Bence güçlenerek çıktı ama Xiaomi, yani eğer Huawei'ye gelen bu yaptırımlar Xiaomi'ye gelseydi buradan güçlenerek çıkabilir miydi? Pek zannetmiyorum. Fakat bu süre zarfı içinde açıkçası Çin ve Amerika arasındaki bu gerginlikte Xiaomi yatırımcıları şunu gördü. Eğer biz kendimiz bir işlemci geliştirmezsek yarın Amerika'nın bizi yasaklaması ya da Amerika ile ilgili herhangi bir sorun yaşamamız konusunda, ki hatırlayanlar vardır, bakın sarı kafa arkadaşlar Donald Trump bir önceki başkanlığının son günü, bakın arkadaşlar son günü saat beşte mesai biterken saat dörtte bir kararnameye imza atmıştı ve Xiaomi'de yasaklar listesine eklenmesini sağlamıştı. Fakat daha sonra Xiaomi'nin yapmış olduğu itirazdan sonra giderek yaptığı arkadaşlar bu hareket iptal edildi ve Xiaomi yasaklar listesine girmedi. Ama Trump geri döndü ve Çin'le arası hiç olmadığı kadar gergin. İşte bundan dolayı Xiaomi'nin yatırımcıları bizim de mutlaka mutlaka bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündüklerinden dolayı işte bu işlemcinin geliştirilmesi için milyarlarca dolar bu sisteme para akıtmış durumdalar. Ve ortaya çıkan arkadaşlar işlemci gerçekten oldukça güçlü ve bugünün MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz ya da Snapdragon sekiz Elite Yonga setleriyle yarışabilecek bir seviyede. Şimdi bununla beraber açıkçası Xiaomi ile ilgili şöyle bir detay daha var. Biliyorsunuz Xiaomi şu an dünyanın en güçlü otomobil üreticilerinden bir tanesi konumuna gelmek üzere. Evet, belki dünyanın en çok otomobil satan üreticisi konumuna henüz gelebilmiş değil. Hatta oraya yaklaşmış bile değil. Ama güç konusunda gerçekten de başka bir seviyede. Yeni yaptığı S U yedi modeliyle beraber, bunların Pro'larıyla, Max'leriyle de beraber şu anda hem Çin'de hem de Avrupa'da en çok tercih edilmek istenen otomobillerin başında geliyor. Biliyorsunuz şu anda geliştirilmekte olan ve kısa bir süre sonra da dünya premieri yapılacak olan U yedi ile de beraber Xiaomi otomobil üretimi konusunda işi başka bir noktaya getirebilir. Hatta bazı Çinli kaynakların, yorumcuların, gazetecilerin yaptığı arkadaşlar yazılarda Xiaomi'nin beş ve on yıllık plan içinde telekomünikasyon tarafını daha geriye iterek otomobil tarafında daha öne çıkacağı da belirtiliyor. İşte bundan dolayı tüm bunları da bir araya getirdiğimizde Xiaomi kendi işlemcisini kendi otomobiline ve Çin'de sattığı kendi telefonunun içine koymak istiyor. Bu çok net. Peki yeni nesil Xring sıfır bir Yonga seti bize teknik anlamda ne sunuyor? Gelin buna yakından bakalım. Arkadaşlar ortaya çıkan bir Geekbench testinde açıkçası bu işlemcinin detayları ortaya çıktı. Baktığımız zaman üç nokta dokuz gigahertz'te çalışan iki adet yüksek performans çekirdeği olacağı söyleniyor. Bu performans çekirdekleri de muhtemelen MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüzde gördüğümüz Cortex X dokuz yüz yirmi beş çekirdekleri olacak. Snapdragon sekiz Elite ve MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz serisine baktığımız zaman bir tane süper çekirdek varken Xring sıfır birde iki tane süper çekirdek olacak ki gerçekten performans açısından oldukça iddialı. Bununla beraber üç nokta dört gigahertz'te çalışan dört adet de yine performans çekirdekleri olacak. Bunların da Cortex A yedi yüz yirmi beş olacağını öngörebiliriz. bir nokta seksen dokuz gigahertz'te çalışan iki adet Cortex A yedi yüz yirmi ve iki adet de bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan yine Cortex A beş yüz yirmi çekirdekleri de bu telefonun düşük verimlilik gerektiren işlemleri yapabilmesini sağlayan çekirdek yapısı oluyor. Yani toplamda on çekirdekli bir işlemciyle karşı karşıyayız. Bu işlemcinin üç nanometre üretim sürecine sahip olduğunu ve T S M C tarafından üretileceğini de burada altını çizelim. Yani Snapdragon sekiz Elite Yonga seti nasıl üretiliyorsa, Dimensity dokuz bin dört yüz nasıl üretiliyorsa yeni nesil Xring sıfır bir işlemcisi de aynı üretim sürecinde üretilecek. Bununla beraber Geekbench testinden baktığımızda ise tekli çekirdekten iki bin dört yüz on üç, çoklu çekirdekten de sekiz bin altmış sekiz puan alıyor ki bu sonuçların Snapdragon sekiz Elite ve Dimensity dokuz bin dört yüz serisiyle de yarışabileceğinin altını çizelim. Bu arada G P U tarafında da Mali G dokuz yüz yirmi beş Immortals arkadaşlar G P U'su kullanılacak. Surge S bir G P U tarafında oldukça iddialıydı. Bence yeni nesil Mali arkadaşlar G P U'su da bu noktada oldukça agresif bir performans ortaya koyabilir. Peki bu işlemciyi ne zaman göreceğiz? Bu işlemciyi görünen o ki arkadaşlar Xiaomi on altı öncesinde görebileceğiz. Gelen bilgilere göre yine Çin'e özgü olarak satılacak Xiaomi on beş C isminde arkadaşlar bir telefonda Xring sıfır bir çekirdeklerini görebileceğiz. Ve bu özellikle bu telefonun arkadaşlar fiyatının da oldukça agresif bir şekilde karşımıza çıkabileceğini söylüyor. Gerçekten heyecanla bekliyoruz. Tüm bunların sonunda Xiaomi'nin kendi işlemcisini üretmesi bence çok ama çok önemli bir durum. Zira bu işlemci başka şeylerin de yolunu açabilir. Baktığınızda mobil pazarda ilk ondaki üreticilerin arkadaşlar yedi tanesinin Çinli olduğunun altını çizelim. Amerika ile Çin arasındaki bu gerilim ticaret savaşlarına dönüşmüşken tüm markaların aslında kendini korumaya alması gerekiyor. Zira Huawei'in başına gelenler yarın Xiaomi'nin de, yarın Vivo'nun da, hatta Oppo'nun da başına gelebilir. İşte bundan dolayı Çin'de tüm markaların aslında birleşerek ortak bir arkadaşlar yol üzerine çalışabilmeleri de mümkün. Hatta yine gelen bilgilere göre Çinli markaların Çin devletinin de baskısıyla beraber yeni bir ARM mimarisi geliştirmek istedikleri de ortadaki en büyük hikayelerden bir tanesi olacaktır. Bildiğiniz gibi bugün yasaklanan Kirin Yonga setlerinde bile hala ARM mimarisi kullanılıyor. İşlemci tarafında yeni bir mimariye kesinlikle ama kesinlikle ihtiyaç var. Peki bu yapılabilir mi? Şu an görünen hayır. Ama önümüzdeki dönemde yapılabilir mi? Evet. Peki siz Xiaomi'nin yeni işlemcisiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu işlemcili bir telefon Türkiye'ye gelse satın almak ister misiniz? Yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.